Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle motosikletime yaptığım rutin zincir yağlama işlemini ve temizliği hakkında kullandığım ürünleri ve bu işlemleri nasıl yaptığımı paylaşacağım. Dilerseniz arkadaşlar kullandığım malzemeleri size şöyle göstereyim. Bir adet Motul C dört marka zincir yağı, bir adet gaz yağı ve bir adet bütün BİM'lerde bulabileceğiniz Asperox marka e, yağ çözücü ve bir adet de zincir temizleme fırçası. Dilerseniz arkadaşlar temizleme işlemlerine geçelim. İlk olarak arkadaşlar zincirimizi temizleme işlemiyle başlayalım. İlk olarak gaz yağını alıyoruz. Zincirin her yerine gelecek şekilde bolca sıkıyoruz arkadaşlar. Bütün kirli yağı akıtsın. Şöyle alt tarafına da sıkalım. Arkadaşlar bu işlemi motor çalışırken ve vitesteyken yaparsanız elinizin, parmağınızın dişliğe sıkışma ihtimali çok yüksek. O yüzden çalıştırmadan, hiç riske atmadan bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tarafına da sıkalım. Bir süre bekledikten sonra arkadaşlar şöyle bir döndürelim. Bekledikten sonra arkadaşlar on on beş saniye fırça ile şöyle fırçayı sabit tutarak Tekerleği döndürüp zincirin her yerini pis yağdan arındırıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Buradan arka taraftan yaptığımız zaman arkadaşlar zincirin bir, iki, üç tarafına e, fırça geliyor. İç tarafına fırça girmiyor. O yüzden iç tarafını da temizlemek için fırçayı bu sefer bu tarafa geçiriyoruz. Şu şekilde iç tarafını da temizliyoruz. Şu an zincirimizi e, aslında temizlemiş olduk arkadaşlar ama ben daha temiz olması için e, bir tur daha gaz yağı sıkacağım üstüne. Şöyle arkadaşlar kirli yağların gaz yağının nasıl çıkardığını görüyorsunuzdur siz de. Gayet başarılı yani. Gaz yağını arkadaşlar bolca sıkabilirsiniz. Bunu pek bir zararı yok yani. Hiç zararı yok aslında. Temizlemek için gayet iyi bir ürün. Gaz yağını arkadaşlar ben litresini yirmi T L'den aldım. Bulunduğum yerdeki bir nal buradan. Sağ tarafını da unutmayın arkadaşlar. Orası içte kaldığı için unutulabiliyor. O tarafına da iyice yağı sıkın. Evet arkadaşlar. Yağımızı açalım arkadaşlar. Şöyle çalkalayalım. Ucuna takalım. Şu şekilde arkadaşlar. Yağ zincirin her yerine gelecek şekilde. Şöyle arkadaşlar zincirin dışına iyice sıkıyoruz. Bir tur oldu sanırım. Şöyle şuralarda eksik kalan yerleri. Daha sonra arkadaşlar iç kısmına geçiyoruz. İç kısmını da yağlıyoruz. İç kısmını da yağladık arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar sağ tarafında kalan kısmını da yağlıyoruz. Bu taraf biraz kenarda kaldığı için yağlaması da zor oluyor arkadaşlar. Şu şekilde dış tarafında, iç tarafında yağlamış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar zincir yağlama işlemimizin sonuna geldik. Siz de kendi motosikletinizin zincir bakımını bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar e, videonun başında dediğim gibi Asperox'un Kullanımına geçelim sizlerle. Dilerseniz şöyle göstereyim. Arkadaşlar az önce e, zincir yağlamasını yaparken gaz yağının ve e, zincir yağının sıçraması sonucu jant da bayağı bir yağlandı. E, bunu böyle kullandığım zaman direkt çok aşırı bir şekilde toz topluyor. O yüzden e, bu toz toplamasını önlemek için ben şunu kullanıyorum. Asperox marka e, yağ çözücü. Motosikletlerde, mangallarda ve benzeri çoğu yağın olduğu yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yağ çözücüyü de arkadaşlar şu şekilde jantımıza sıkarak, zincire sıkmayın arkadaşlar. Zincirin üstündeki yağı da akıtır. Az önce yaptığınız işlemlerin hepsi boşa gider. Şu şekilde arkadaşlar jantınızın her yerine gelecek şekilde sıkabilirsiniz. Gaz yağı ve e, zincir yağının çıkmasında gerçekten birebir arkadaşlar bu. Diğer tarafa geçelim. Zincire gelmemesine özen gösterin arkadaşlar siz de. Her yerine sıktığınızda emin olduktan sonra e, ilacın yere akmasını biraz bekleyin. Daha sonra bezle jantınızı silebilirsiniz. Arkadaşlar on beş yirmi saniye bekledikten sonra ilacı silme işlemine geçelim. Bu benim sadece sadece jantları sildiğim bir bez. Jantlar çok pis olduğu için sadece onlar için kullandığım ayrı bir bez var. Daha iyi oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Zincire tekrardan pek değmeden, bazen ister istemez elim değiyor ama o kadar da yapacak bir şey yok. Diğer tarafına geçelim arkadaşlar. Bütün her yerini siliyoruz.
Aynı şekilde ön jantımızı da silelim arkadaşlar. Yağ olmadı ama yine de temiz durması benim hoşuma gidiyor. Par- parlaması. Ön jantımıza geçelim. Ön jantımız zaten yağ olmadığı için çok pis değil. Yine on beş yirmi saniye bekleyerek arkadaşlar silme işlemine geçebilirsiniz. Bu jantımızı da silelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle motosikletimizin genel temizliğini yapmış bulunmaktayız. Sizler de zincirinizin daha ömürlü olmasını sağlamak için üç yüz kilometrede, beş yüz kilometrede ya da altı yüz kilometrede istediğiniz kilometreler aralığında zincirinize bakım yapabilirsiniz, yağlama işlemi yapabilirsiniz. Ben motosikletimin genel olarak beş yüz altı yüz kilometrede bir zincirini yağlıyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmadan söyleyeyim, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, yorumlar kısmından da benimle iletişime geçebilirsiniz. Aklınızda bir soru işareti varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.